Haftalık burç yorumlarımız 23 Ağustos 29 Ağustos arası siz sevgili yengeçler, yükselen burcu ay burcu yengeçler diyoruz. Sevgili yengeçler, öncelikle size geçmeden önce gökyüzünde ne tür bir değişimler var ona bakalım istiyorum. Ondan söz etmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz gökyüzündeki her değişim bizim burcumuzu ve hayatımızı etkiliyor. Ve yukarıdaki hiçbir gezegen, 9 tane gezegen durduğu yerde durmuyor. Kuzey ay düğümü içine dahil tabii ki. Ve tabii ki bir retro kuzey ay düğümü içindeyiz. İkizler'de bir kuzey ay düğümü retrosu ile birlikte geçmiş hayatımız ve bir takım karışık işlerin tekrar tekrar gündeme gelmesi söz konusu. Ay düğümleri bize birazcık bu dünyada yapmamız gereken olayları bize işaret eder. Hayatımızdaki görevleri, bu dünya görevimizi. Şu anda İkizler Burcu'nda retro olduğu için geçmiş hayatımızda kaçırdığımız fırsatlar tekrar karşımıza çıkacak ve bu arada geçtiğimiz haftaki Kova Burcu'ndaki dolunay hala etkisini gösteriyor. Hava Burcu'nda ve retro İkizler Kuzey Ay düğümüyle stelyum bir açı yapıyor. Yani bir şeyi çok iyi irdelersek, doğru dürüst enerji alırsak, yani doğru okursak, algıyı ve kodlamayı doğru yaparsak geçmişteki bütün her türlü olayın şifalanarak bizim karşımıza çıkacağı bir gerçek. Ve bu arada 5 tane retromuz var. Büyük gezegenler. Yani 85 senedir aşağı yukarı bu kadar retro ve en büyük gezegenler, transitlerin böyle olmamıştı. Bu şekilde bir araya gelmemişlerdi. Neptün retrosu Balık'ta, Satürn ile Jüpiter retrosu Kova'da, Plüton retrosu Oğlak'ta, Uranüs retrosu da şu anda Balık burcunda ve tabii ki Plüton retrosu da Oğlak'ta. Peki bu kadar Oğlak'la ilgili 5 tane gezegenin retro yapması bize nasıl bir sonuç getiriyor? Görüyorsunuz işte yeryüzünde ve dünyada olan olayları. Her şey sanki tarih yeniden yazılıyor. Hayat akışı geriye alınıp tekrar yeniden düzenleniyor. Tekrar sınavlarımızla yüz yüzeyiz, karşı karşıyayız. Herkese ektiğini biçiyor durumları söz konusu. Yani geçmiş hayatla gelecek hayat arasındaki bir köprüden geçer gibiyiz. Tabii ki bunların artıları da olacak kendimizi geliştirme açısından. Baktığımız zaman pazartesi ve salı Ay Balık burcunda Neptün retro ile birlikte ilerliyor. Duygular ve melankolik konular ve romantizm ön planda olacak. Hayatımızla ilgili bir takım konular yine söz konusu. Ve bir arada biliyorsunuz Merkürle Mars Başak Burcu'nda ilerlerken en güzel aşk ve güzellik gezegeni Venüs Terazi burcunda. Evet, adalet, vicdan ve Venüs güzellikleri, özellikle bayanlarımızın güzellikle ilgili konuları gündemde. Çarşamba ve Perşembe Ay Koç burcunda. Biraz egoizm, biraz da böyle kendi içimizdeki enerjimiz, aynı zamanda liderlik özelliklerimiz, bir şeyi başlama hırsımız. Dolunay da zaten bu konuda bize yardım etti, etmeye de devam ediyor. 15 gün içinde hala Dolunay'ın etkilerini göreceğiz. Cumartesi ve Pazarda ayın boğada olması bizim daha stabil konular, daha emlakla ilgili, parayla ilgili, aileyle ilgili, ilişkilerle ilgili, kurumsal işlerle ilgili, daha çok böyle ekonomiyle ilgili, bütçeyle ilgili, hukuksal olaylarımızla ilgili konuları gündeme getirecek. Bu arada sevgili yengeçler, evet, geçtiğimiz hafta Dolunay sizin finans karşıt finans evinizde gerçekleşmişti. Parasal konular çok çok önemliydi. Özellikle Plüton size eski borçların, eski retrosundan dolayı eski konuları tekrar gündeme getirdi. Dolunayla birlikte maddi konularınızla ilgili beklenmeyen olaylar. Bazılarınızın çok gelişti, bazılarının sonuçlandı ama negatif ve pozitif de olsa bir sonuç almaya devam edeceksiniz. Pazartesi ve Salı Ay Balık burcunda. Balık burcu sizin baktığımız zaman ruhsal evinizde. Seyahatler, kendinizi geliştirme, algılarınızın güçlü olması, insanları hissetme, ruhsal gelişim, ruhsal olaylarla ilgili konular söz konusu ve ani seyahatleriniz var. Sevdiklerinize gideceğiniz güzel yolculuklarınız var. Çarşamba, Perşembe çok iddialısınız sevgili yengeçler. Hiç taviz vermek istemiyorsunuz ama Ay ile Plüton 90 derecelik bir açıyla kariyer evinizdeki sorunları tekrar ele almanız için önemli fırsatlar var. Cumartesi ve pazar ayın Boğa burcunda olması çevrenizle kuracağınız diyalogların sağlam bir şekilde gelişeceğini, verilen sözlerin, aşkla ilgili konuların, çocuklarınızla ilgili konuların artı bir şekilde ilerleyeceğini gösteriyor. Hatta aşkla ilgili sürpriz karşılaşmalar var. Eski dostluklar, eski aşklarla Uranüs Retrosu sizi çok güzel etkileyecek, çok güzel karşılaşmalar yaşayacaksınız diyoruz ve siz sevgili yengeçlere güzel bir hafta diliyoruz.